Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size lokanta usulü acılı ezme yapacağım. Malzemelerimi tanıtayım. dört adet yeşil biberim var. Bakın içlerini temizledim. Çekirdeklerini ayıkladım. İçinde bırakmayın. Güzel bir görüntü olmaz. beş altı adet kırmızı kapya biberim. Bunu da içini temizledim. dört adet köy biberim var. Yeşil. dört adet çarliston biberim var. Onu da içini temizledim, ayıkladım. Buradaki malzememi tanıtayım. Ee, yarım demet maydanozum var. dört beş dal taze nanem var. Bir dal taze kekiğim var. Bir tane büyük kırmızı mor soğanım var. Bu soğanın suyu çok çıkmıyor. Bunu tercih edin ezmede. dört beş diş sarımsağım var burada. beş adet domatesim var küçük boy.
Çeri mi bunlar?
Çeri de çerinin bir büyüğü. Salkım domates. Bir yemek kaşığı biber salçası. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bu acı.
Ha, biri domates, biri biber salçası.
Biri domates, biri biber ama biber salçam acı. Acı sevmeyen tatlı da kullanabilir. Ve baharatlarıma geliyorum. Hepsi birer tatlı kaşığı sumak var. Nane var. Isot var. Isot olmasa olmaz ezmede. Pul biberim var. E, tuzum var. Kekik var. Karabiber var. Sumak var. E, yarım çay kaşığın ucuyla da karanfil tozu aldım. Bunu da ekleyeceğim.
Hmm.
Bir yemek kaşığı burada nar ekşisi var. Bir çay kaşığı zeytinyağı.
Çay bardağı.
Ay, çay bardağı.
<laughs> Tamam olsun. Hı hı. Bir çay bardağı.
Bir çay bardağı zeytinyağı var. Ve böyle bir cam kase seçtim. Rondom burada. Rondonuz yoksa elinizle minik minik doğrayabilirsiniz. Ve işlemlere başlıyoruz. İlk işlem biberlerimi doğruyorum içine. Rondoya vuracağım. Önce yeşil biberlerimden başlayayım. Çarliston biberi. Tabii kiminin rondosu küçük, kiminin büyük. Eğer yoksa da elinizle böyle minik minik doğrayın. Mesela ben bu kadar doğradım içine. Bunu rondoya vuracağım. Çok ezmeyecek şekilde bak. Bir iki dönüyorum, bırakıyorum. Bakıyorum içine. Evet, hepsi doğranmış. Bakın görüntü bu şekil olacak. Hepsini bu şekilde doğrayacağım. Kaseme ekleyeceğim.
Bütün biberlerimi rondoya vurdum. Çok böyle ezmeyecek, böyle şey kıvamına, hamur kıvamına getirmeyecek şekilde biraz iri olacak.
Evet, gözüküyor zaten burada.
Ve son. Hı hı. Bütün onlar ben rondoya vurdum. Sıra soğanlarıma geldim. Bir tane büyük soğanım var ya, kırmızı büyük soğan.
Onu dört beş parçaya bölmüştük biz.
Böldüm. Bunu şimdi bunu da rondoma vuracağım. dört beş tane sarımsağım var. Bunu da ekleyeceğim.
Şimdi soğanlarımızı robottan geçiriyoruz.
Evet.
Onu da görelim bir. Evet, görüntüsü de bu şekilde.
Soğanlarımı da rondoya vurdum. Bunları da ekleyeceğim. Bakın biraz irice kalıyor. Soğan ve sarımsak. Ve sıra maydanozlara geçiyor. Bunları da rondoma vuracağım.
Şimdi yeşilliklerimizi vuruyoruz rondoya.
Evet, şöyle eline parçala at içine.
Robottan geçireceğiz yani.
Nane, maydanozum, kekik. Şöyle azıcık bastırayım. Taze kekik, maydanoz, nane. Taze nane, maydanozum böyle çok doğramadan biraz irice bıraktım ve kekiği bunu da ekliyorum üstüne. Domates ve salçalarıma sıra geldi.
Lokanta usulü acılı ezme işte.
Evet, çok güzel bir lezzet.
Şu lahmacunların falan yanında verilen. Şimdi sırada domatesler mi var?
Herkese hı hı. Domates, salçayı hepsini bir vuracağım.
Hmm.
Domatesimizi ekliyoruz.
Salçalarımızı ekledik şimdi de.
Domateslerle beraber çok güzel bir kıvam alsın. Bakın bütün baharatlarını da ekliyorum.
Evet.
Şöyle nar ekşisini de içine ekleyeceğim. Yağımı en son. Tamam. Domateslerimizi ekledik, biberimizi ekledik, biber salçamızı, domates salçamızı. Bundan sonra bütün baharatlarımızı nar ekşisini ekledim. Tekrar bir rondoya vuracağım. Domatesimizi, salçamızı rondoya vurduk. Baharatlarımızı harcımızın üstüne ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Her yerini bulacak şekilde. Evet, bütün malzemelerimizi rondoya vurduk. Her şeyini ekledik içine. En son yağı kalmıştı. Yağını da ekliyorum. Tamamdır. Yağ mesela sizin tercihinize kalmış. Çok gelebilirse az koyarsınız. Ben de galiba hepsini kullanmayacağım. Biraz bırakacağım.
Çok az bir miktar bıraktık zaten.
Aynen, mezemiz hazır. Herkese tavsiye ederim. Süper bir lezzet. Tadı, tuzu, her şeyi gayet yerinde. Şöyle sunum tabağıma alacağım. Harika bir görüntü. Mutlaka evde yapın, deneyin. Dışarıdaki şeyleri tercih etmeyin, ezmeleri. Ben açıkça güvenemiyorum içinde ne olup olmadığını. Evdeki gibi temiz yapmazlar bence de. Ne kadar güzel, gördünüz mü?
Evet, basit ve pratik meze tarifimiz.
Hazır, herkese afiyet olsun. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Herkese iyi günler dileriz.
İyi günler hepinize. Sağlıkla kalın, neşeyle, huzurla, mutlulukla kalın inşallah. Öpüyorum hepinizi burada.